Herkese merhabalar, yeni bir video ile beraberiz. Önümüzde eski tip demir çekirdekli büyükçe ağır bir trafo var. Artık bunlara ihtiyaç duyulmuyor. Bunların yerini S M P S trafoları aldı fakat bugün tekrardan bu demir çekirdekli trafoya işimiz düştü. Trafonun bir tane sargısı var, diğer sargısı boşta. Dolu olan sargı primer sargısı, buraya iki yüz yirmi volt uygulanıyordu. Hemen trafoyu ne amaçla kullanacağımızı açıklayalım. Bu trafonun girişine iki yüz yirmi volt gerilim uygulanacak. Çıkışından da yine aynı şekilde iki yüz yirmi iki yüz otuz volt gerilim alınacak. Burada hemen şunu söyleyebilirsiniz. Abi buraya iki yüz yirmi volt verip neden buradan alıyorsun? Doğrudan buraya gelen iki yüz yirmi voltu kullansan olmaz mı? Burada amacımız izolasyon sağlamak arkadaşlar. Bu trafonun çıkışındaki iki yüz yirmi volt dokunduğumuz zaman tek bir hattan bizi hiçbir şekilde çarpmayacak. Tabii ki iki hatta birlikte dokunursanız normal şebeke geriliminde olduğu gibi çarpacaktır. Fakat şu şekilde herhangi bir faz veya nötrüne, artık burada zaten faz ve nötr olmayacak. Her iki hatta da faz değeri alacağız. Dokunduğumuz zaman bizi hiçbir şekilde çarpmayacak. Bunun da sebebi gördüğünüz gibi bu trafonun iki farklı bölümden oluşması ve primer ve sekonderinin hiçbir şekilde birbiriyle elektriksel olarak bağlantısının olmaması. Sarım sayılarını hesaba katarak bir hesaplama yapabilirdik. Fakat ben primer kısmını sökmekle uğraşmak istemediğim için buraya sekonder tarafına sekiz on turluk bir tel saracağım arkadaşlar. Buradan çıkan voltajı on tur üzerinden çıkan voltajı hesaplayacağım. Ona göre kabaca gereken işte üç yüz beş yüz tur ne kadar gerekiyorsa bu kısma sararak buradan tekrardan iki yüz yirmi iki yüz otuz volt civarı bir gerilim almaya çalışacağız. Burada kullanmanız gereken şey şu şekilde bobin sargılarında kullanılan E M A kaplı teldir. Bobinajcı arkadaş sağ olsun elinde kalan fazla makarayı da bana verdi, üzerine sardı. Bu teli kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle bu telden on tur sardıktan sonra on turluk bir, e, sarıma karşılık çıkıştan kaç volt aldığımızı hassas bir şekilde ölçmeye çalışacağız. Ardından dediğim gibi buraya gerekli miktarda tel saracağız. Öncelikle trafoyu sökmeden bir on turu buraya sarmak istiyorum. Trafoyu sök tak uzun iş olacaktır. Sekonder tarafının test sargısını sardım. Teli biraz fazla kesmişim. on tur yerine yirmi beş tura denk geldi. yirmi beş tur tamamladım. Şimdi çıkıştan kaç volt alacağız bakalım. Şu şekilde girişine iki yüz yirmi volt gerilim uyguladık. Çıkıştaki voltaja göre sarım sayısını hesaplayacağım. Çıkıştaki voltaja baktığım zaman tam temas etmiyor. Şöyle problarıma biraz sarmak istiyorum. Çünkü burada ölçecek olduğumuz voltaj bize sargı sayısını verecektir. Bu şekilde tekrardan ölçüyorum.
yedi nokta yedi voltluk bir gerilime tekabül ediyor. Gayet stabil bir şekilde. Bu da demek oluyor ki yirmi beş turluk sargı yedi nokta yedi voltluk bir gerilim sağlıyor. Hemen hesaplamamızı yapalım. yirmi beş tur sardığımızda iyi oldu. Ne kadar fazla o kadar doğru sonuç verecektir. yirmi beşi yedi nokta yedi volta bölüyoruz arkadaşlar. üç nokta iki yüz kırk altı bu trafodan bir volt, sekonderinden bir volt alabilmek için sekonderine sarmamız gereken tur miktarı. Üç nokta iki yüz kırk altıyı iki yüz yirmi iki yüz otuz volt gerilim istiyoruz. üç nokta iki yüz kırk altı çarpı iki yüz yirmi beş volt üzerinden ya da iki yüz otuz volt üzerinden hesaplayalım. Bize iki yüz otuz volt yeterli olacaktır. Çarptığımız zaman yedi yüz kırk altı tur sarmamız gerekiyor trafonun çıkışına. Ben buraya ekstra yedi yüz altmış yedi yüz yetmiş tura kadar saracağım. Eğer voltaj çok fazla yüksek olursa kısaltma yoluna gideceğim. Sonradan ekleme yapmak istemiyorum. Trafo sarım işlemini tamamladık. Fakat sarım yaparken küçük bir problemle karşılaştık. Tel kalınlığım bir miktar fazla olduğu için hedeflediğim sayıda sarımı buraya sığdıramadım. Demir çekirdeğin arasındaki boşluklar yeterli gelmediği için hedeflediğimiz sayıdan biraz daha az turda sarımı tamamladık ve trafomuzu toparladık. Voltaj verdiğim zaman primerden voltaj verip sekonderinden on on beş volt aşağısında voltaj aldım. Giriş iki yüz otuz, çıkış iki yüz on beş volt civarında kaldı. Buna da hemen alternatif bir çözüm buldum. Sarmış olduğumuz sekonder kısma şebeke voltajını uyguladığımız zaman buranın sarım sayısı daha az olacağı için çıkış kısmında şebeke voltajından bir miktar daha yüksek bir voltaj çıkacaktır. Şebeke voltajını iki yüz otuz volt olarak uyguladığımda trafo kayıpları da devreye dahil olduğu için çıkış kısmından iki yüz otuz beş voltluk bir gerilim alabildim. Şu şekilde yüz wattlık bir akkor ampul bağladım. Bunu da rahatlıkla çalıştırabiliyor trafomuz. Şu şekilde göstermek istiyorum. Şu an trafoma enerji uyguladım ve yüz wattlık akkor ampulümü net bir şekilde yakabiliyor. Trafonun yük altındaki gerilimini de ölçmek istiyorum. Şu şekilde ampulüme giden voltajı ölçtüğüm zaman iki yüz yirmi üç iki yüz yirmi dört volt gerilim sağlıyor yüz wattlık bir yük altında. Bu da bizim için yeterli bir gerilim demektir.
Trafomda şu an enerji var. Şöyle göstermek istiyorum. Ampule dokundurduğum zaman ampulümü net bir şekilde yakabiliyor. Şimdi göstermek istediğim olay şu arkadaşlar. Bu trafonun burasına dokunduğum zaman beni hiçbir şekilde çarpmıyor. Yine aynı şekilde buraya da dokunduğum zaman beni hiçbir şekilde çarpmıyor. Bunun da sebebi trafomuzun sargısının şebekeden tamamen izole olması. Şu şekilde her ikisini de ampule dokundurduğumuz zaman da ampulü net bir şekilde yakabiliyor. Bu demek değildir ki bu trafo hiçbir şekilde çarpmaz. Buradaki tellerden her ikisine de aynı anda dokunduğunuz zaman bu ampulün üzerinden geçen akım yine sizin de üzerinizden geçecek ve sizi çarpacaktır. Buradaki amacımız şu şekilde tekli dokunuşlarda trafo sebepli çarpılmamak. Düzeltiyorum, topraklama sebepli çarpılmamak. Şebeke voltajımızın topraklaması olduğu için şebeke hattından herhangi bir tele dokunacak olursam beni çarpacaktır. Fakat buradaki tellerime dokunduğum zaman beni hiçbir şekilde çarpmıyor. Bu trafoyu kullanma amacımız da bu. Bu şekilde tekli olarak dokunduğumuz zaman trafonun izolasyon sağlaması ve çarpılmaları önlemek. Buradaki izolasyon trafomuz, buradaki yüz wattlık ampulümüz ve şu şekilde bir tane de priz ve düğme ayarladım arkadaşlar. Bunların hepsini bir kutu üzerinde birleştirip kendimize izolasyonu sağlanmış bir iki yüz yirmi volt güç kaynağı yapacağız. Buradaki düğmeden açtığım zaman trafonun primer kısmından voltaj uygulanacak. Yine ampulümüz de seri bağlı halde bulunacak. Test ettiğimiz devrede bir kısa devre varsa ampulümüz yanarak arızalı kısmın aşırı akım çekerek patlamasını önleyecek. Ampulün üzerinden kısa devre var mı yok mu rahatlıkla görebileceğiz. Eğer uygun vaktimiz olursa bu anlattıklarım için de ekstra bir video çekmeyi düşünüyorum. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.